Herkese merhaba arkadaşlar, kanala hepiniz hoş geldiniz. Burada söyleyeceklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi görüşlerim ve fikirlerimdir. Eğer videoyu beğenirseniz arkadaşlar beğenme butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Kanala abone olduktan sonra yan tarafta bir zil tuşu var. O zil tuşuna basarsanız da yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz. Size bildirimler gelir arkadaşlar. Bugün bir Bitcoin, Bitcoin'in dominansı bir de GTO coin'e bakacağız arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'in grafiğine biz ilk önce bir haftalıkta bakalım. Bir hafta önce bir video çekmiştik zaten. Yukarı doğru şu hareketi yapabileceğini söylemiştik. Şu anda 49 %50 bin dolar civarının arası arkadaşlar bizim için ciddi bir direnç noktası. Özellikle şu anda Bitcoin'in dolar grafiğine bakacak olursak bulutun içinden bile çıkmıyor gibi yani. Önümüzdeki haftalarda şu şekilde hareketler yapmaya devam da edebilir gibi duruyor Bitcoin. Yani bir haftalık grafik olduğunu söyleyeyim. Yani ne olur 49.100 dolarla 41.800 dolar arasında da git gel yapabilir gibi duruyor arkadaşlar Bitcoin'in grafiği. Şu anda bir haftalık grafikte. Şu anda zaten eğer yani 45.800 dolar civarının üzerinde bir kapanış yapabilirse bir haftalıkta. Bir haftalığın kapanmasına da zaten 3 gün var daha. Eğer 40 yani hemen hemen 45.800 dolar civarının üzerinde bir kapanış yapabilirse arkadaşlar yukarı doğru hareketlerine devam ettirebilir. Şu an dediğimiz gibi önümüzde hemen hemen en ciddi direnç noktası 50.000 dolar civarı, 50.600 dolar civarı arkadaşlar bizim için ciddi bir direnç noktası gibi duruyor arkadaşlar şu anda Bitcoin için. Onun altında da bak gördüğünüz gibi çok net şekilde iki tane sıralı 49.100 ile 50.000 dolar civarında da bir direnç noktalarımız var arkadaşlar. Yani önünde önemli bir direnç noktası var gibi. Eğer bu noktalarda birazcık daha akümüle olmaya devam edebilirse tabii ki altcoin'ler rahatlayabilir arkadaşlar. 4 saatliğine falan da bakalım Bitcoin grafiğinin. Bitcoin grafiğinde arkadaşlar bir sıkışma vardı. Aşağı doğru kırdı maalesef bunu. Şu anda önünde bulut var arkadaşlar. Yani bulut bize bir destek noktası oluşturabilir gibi duruyor şu anda. En kötü ihtimalle geri doğru çekilmelerde 44.800 dolar civarı bizim için, 44.800-44.600 dolar civarı bizim için bir destek noktası olacak gibi arkadaşlar. Bu noktanın altına da sarkarsa eğer ciddi düşüşlerini hızlandırabilir. 41.200 dolar civarına doğru bile hızlı bir şekilde gelebilir. Dikkat etmekte fayda var Bitcoin'in şu anda. Ama dediğim gibi önümüzde şu anda yani 44.000 45.000 dolar civarının bizim için bir destek noktası olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar Bitcoin için. Bitcoin'in dominansına bakalım hemen hızlı bir şekilde. Bitcoin'in dominansında arkadaşlar düşüşte zaten bir RSI'de bir uyumsuzluk oldu. Bu uyumsuzlukla birlikte Bitcoin'in dominansı yukarı doğru kendini attı. Zaten birçok altcoin'in biz şeyde olduğunu söylemiştik. Yani bir direnç noktasında olduğunu söylemiştik. Geri çekilmelerin olabileceğini söylemiştik. Çünkü sabahki videoyu izleyen arkadaşlar bilir. Birçok coin'de artık fincan kulp oluşmaya başlamıştım. O fincanın kulübünü yapmak için geri çekilmeler olabilirdi.
Eğer o formasyonlar çalışırsa yani bu noktalardan hatta birazcık daha aşağı düşüp o noktalardan geri çekilmeler, yukarı doğru hareketlenmeler olabilir. Şu anda zaten Bitcoin dominansında 4 saatlik RSI'deki uyumsuzluk çalışmış, yukarı doğru bir hareket yapıyor. Bitcoin birazcık daha yumuşarsa, yani sert hareketlerine devam etmezse altcoin'ler toparlanabilir. Eğer Bitcoin ters hareketlerine devam ederse maalesef Bitcoin'in dominansı buluta kadar gelmek isteyecektir. Bu RSI'deki uyumsuzluk çalışıp bizim maalesef buluta kadar hemen hemen 42.58 civarına kadar bizi getirebilir arkadaşlar Bitcoin'in dominansında. Bitcoin'in dominansında bir günlükte bakacağımız bir şey var mı? Hemen hızlı bir şekilde bakayım. Şu an zaten Bitcoin'in dominansında arkadaşlar bulutun içerisinde şu anda kendini atmış. Önümüzdeki ilk destek 40.86 civarı, yani bulutun altını kırarsa 40.86 civarına kadar aşağı doğru gelir. Eğer bu bulutun altını kırarsa aşağı doğru düşmeye devam ederse arkadaşlar altcoin'ler için çok güzel olur. Tabii şu anda bulutun içinde şu noktalardan bulutun hemen alt tarafından 41.67 falan civarından da tepki yeme olasılığı, yukarı doğru hareket etme olasılığı da var arkadaşlar. Bir haftalığa da bakalım. Daha önce galiba 2-3 gün önce çektiğimiz videoda da söylemiştim arkadaşlar. Şurada bir RSI'de bir uyumsuzluk vardı. Çok net bir şekilde gözüküyor buradaki RSI'deki uyumsuzluk. Bizi buluta kadar götürebilir demiştik. O noktadan beri bir yükseliş var arkadaşlar Bitcoin'in dominansında. Şu anda hemen hemen 43.93 civarından bir aşağı doğru düştü arkadaşlar. Yani şu anda bizim için takip edilmesi gereken Bitcoin dominansında 41.90 civarı. Bu noktaya geldikten sonra ne yapacak? 41.90'ın altını da kırarsa Bitcoin dominansı aşağı doğru düşmeye devam ederse altcoin'lerde yeniden hızlı hareketlenmeler olabilir arkadaşlar. Bitcoin dominansına baktıktan sonra bir de GTO coin'e bakalım arkadaşlar. GTO coin'i ben pek fazla takip etmiyordum. Çok fazla yükseliş yapmış gün içinde. %45'lik, daha yine videoyu çekmeden önce %50 civarında bir yükselişi vardı. Eğer bu noktaların üzerinde kapanış yaparsa, yani GTO'nun dolar grafiği bu noktaların üzerinde kapanış yaparsa, 0.088 civarının üzerinde bir kapanış yaparsa GTO haftalıkta daha da hızlanıp yeni ATH'ler oluşturabilir gibi geliyor bana. Tabii bu noktaların üzerinde kalması önemli. Eğer haftalıkta şöyle bir hareket yaparsa, yani bulutun altında kalır, 0.081'i geçemez. Bu noktanın altında bir kapanış yaparsa sıkıntılı, yeniden aşağı doğru yüzünü çevirebilir arkadaşlar GTO coin. Bir haftalık grafik olduğunu bunu unutmayalım. Yani bir haftalıkta bu hafta içi bu hafta kapanışını 0.080'in üzerinde kapatırsa önümüzdeki haftada o noktalarda tutunabilirse GTO önümüzdeki haftalar için güzel hareketler yapabilir gibi duruyor şu anda. Tabii yani bu noktanın altında kalma olasılığı da var. 0.08'in altında kalırsa aşağı doğru düşebilir, yani bulutun üzerini kıramazsa arkadaşlar. Bu noktaya dikkat etmek lazım. Bu haftaki kapanış dikkatli bir şekilde incelenmesi lazım.
Şimdi GTO'nun Bitcoin grafiğine bakacak olursak arkadaşlar devasa bir düşüş var GTO'nun Bitcoin grafiğinde. Yani GTO'dan herhangi bir boğa sezonu diyelim, altcoin sezonu diyelim. Ve bu sezonlarda güzel işler yapabilir. Gördüğünüz gibi Bitcoin grafiğinde devasa bir düşüş var arkadaşlar. Ve buna da dikkat etmekte fayda var. Bu gördüğünüz bir haftalık grafik arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Bir haftalık grafikte de bakın şu anda çok net, yani bu hafta kritik haftalar. Bunu söyleyebiliriz GTO için. 157-160'ın üzerinde kapanış yapıp bu noktalarda da bir kapanış yapabilirse, yani önümüzdeki haftalarda da bu noktalarda kapanış yapabilirse yukarı doğru hareketine devam edebilir. Şu anda 150 civarında, yani şu anda bulutun altında. Dikkat etmek lazım GTO'nun Bitcoin grafiğine. Tabii yani güzel bir grafik gibi gözüküyor. Bu noktalardan yukarı sert hareketler yapabilir gibi gözüküyor. Dikkat etmekte fayda var. Çok fazla iğnelemesi olan bir coin arkadaşlar. Bakın çok fazla iğnelemesi. Bu noktadan çok sert geri çekilmiş. Bu noktadan çok sert geri çekilmiş. Bu noktadan çok sert çekilmiş. Bu noktadan bakalım yine çok sert çekilirse birçok kişinin canını da yakabilir. Dikkat edilmesi gereken coinlerden bir tanesi. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın.